Merhabalar, hepiniz Copytrade'i merak ediyordunuz. Copytrade'i başlattık. Bugün de tam on kişiye hediye vereceğiz. Hediyeler şeffaf şekilde Telegram'da canlı yayında verilecek. Instagram'da bir kanalımız var. Gördüğünüz Cash Control iki bin yirmi dört kanalı, dört yüz altmış kişi olduk bile. Bunu bu şekilde alıyoruz. Davet bağlantısını tıklıyoruz. Hikayede paylaş diyoruz. Şu şekilde hikayede paylaşırsanız on kişiye Copytrade hediye edeceğiz. Tam bir ay boyunca on kişiyi aramızda göreceğiz. Bunu yapıp Telegram'dan destek keşe yazmanız yeterli. Ayrıntılar açıklamada yine yazıyor videonun. Bizi desteklerseniz biz de sizi destekleyeceğiz. Tekrar ediyorum. Üste tıklayın grubun ismini. Davet bağlantısı bölümünü tıklayın. Hikayede paylaş deyin. Bu şekilde hikayeye gönderin. Ekran görüntüsünü Telegram'dan destek keşe atın. Aramıza katılın. Görüşmek üzere. Bu videoyu beğenirseniz sevinirim.